altı Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle BofA'nın alım ve satım yaptığı hisseler. A B D'li yatırım bankası Bank of America'nın Borsa İstanbul'da hacim bazlı alım ve satım yaptığı hisseler demiş. Ben bunu sekizinde çekiyorum. sekizi itibariyle Koç Holding yüzde altı buçukluk değer kazanmış. Yapı Kredi'nin almış yüzde sıfır nokta on bir nokta elli dokuz T L sıfır nokta seksen sekiz prim yapmış. Türk Hava Yolları eksi sıfır nokta altmış dört düşmüş. İş Bankası C artı dokuz nokta doksan dört diyor. Yüzde bir on dört nokta yirmi yediden şey yapmış. Şişenin burada gözükmüyor hisse durumu. Şuradan büyüttüğümüzde en çok alım yaptığı hisseler gözüküyor. Koç Holding, Yapı Kredi Bankası, Türk Hava Yolları, İş Bankası C, Şişe yüz yirmi yedi milyon T L. Diğerde toplamda bir yüz elli bire geliyor diğerleri. İlk beş sekiz yüz altmış yedi yüzde kırk ikisini oluşturuyor. İlk beş maliyet yüzde elli dokuz demiş. Satış yaptığı hisseler de Ereğli'ymiş. Düşüşte. Oyak, Mardin Çimento eksi beş. Bakın nasıl düşmüş. Burada o kadar etkili olmamış belli ki. K R D M, Kardemir M D'den eksi üç nokta altmış beş, on dokuz seksen birden. Global Yatırım Holding. Bakın bu da düşmüş. yüzde dört nokta kırk üç. Hala yani iki gün önce yapmalarına rağmen. Satış yaptığı hisseler işte. Ereğli yüz altmış bir milyon. Oyak demin yukarıda görmüştük kırk dokuz milyon. Bimas otuz dokuz milyon. Kardemir, Global Yatırım yirmi sekiz. Diğer de eksi dört yüz yetmiş dört milyonluk satış. Yani satış artı alışın şey yaptığımızda, e, karşılaştırdığımızda alışı daha fazla gibi gözüküyor.